Oksijene bağlı yatıyorum. Bir günüm nasıl geçiyor? Evet. Kan sulandırıcı ayrıca deri altına yapılıyor. Vitamin, ondan sonra dekort veriliyor. Her gün kan alınıyor ve kan sulandırıcı biraz kollarımı da morartıyor. Onun dışında ilaçlar var, tedaviler var, şuruplar var. Bunu normal çekemediğim için ilk önce bunun içerisine doluyor. Oradan çekiyorum. <coughs> Ayrıca şuruplar vesaire var. Böyle.